Dışarı
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte
evimi çekiyorum.
villamız
Burası işte böyle güzel bir yer.
işte.
Ayna.
Bakın bu benim.
İşte böyle.
Böyle.
Ve televizyonla gösterelim.
Öyle.
Televizyonla gösterelim.
Böyle.
Bunlar da benim şeyim. Not defterlerim. Bir şeyler yazıyorum. Ya da hangi futbolcu olduğunuzu unutmayın. Söyleyin. Anne sallar mısın?
Yazın. Yazın yorumlara. Aynı sessiz diye.
İşte taş evimiz ve villa.
Taş bak. Gerçek taş ha. Gerçek taş.
Baba el sallasana.
Evet arkadaşlar, bu babam. İşte.
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar işte böyle villa. Çok yazmayayım da. Çünkü vaktim yetmez. O yüzden.
Sabah yine çekeceğiz değil mi Enes?
Evet, havuzumuzda çekeceğiz.
Değil mi baba?
Ama böyle karşıya da çıkıyor ya. Sakın sakın böyle başkasını izlemeyin. Tek bizi şey yapın arkadaşlar. Hadi. Hadi görüşürüz.